Buradaki mantık e, düğmeler.
Çekebiliriz.
Düğmeleri böyle eşit aralıklarla e, dikeriz. Burayı istersek cep bırakırız, istersek bırakmayız.
Evet.
E, buradan da zaten iplik çok müsait, ilikleniyor.
Katlanması nasıl oluyor Tülin Hanım? Bir görelim mi?
Katlanması da şöyle, bütün battaniyeyi e, içerisine alacağız.
Evet.
Böyle içerisine alıyoruz. İşte bir uçtan başlıyoruz. O zaten kendisini gösteriyor.
İlikliye ilikliye gidiyoruz.
Böyle ilikliye ilikliye alıyoruz.
Evet.
Buradan ilikliyoruz.
Yani o zaman da zaten yastık formunu alıyor. Hiç iliklemeyin şimdi zaten e, olur.
Evet, böyle ilikliyoruz. Tamam.
E, şeyi getirdim, kardan adamı getirdim.
Ee, kardan adamı yapalım şimdi.
E, hakikaten yuvarlağı nasıl örüyorduk?
Hı, hemen şimdi onu göstereyim.
Onu mu göstereceksiniz?
Evet, e, kardan adam battaniyesi için altmış dört ilmek başlıyoruz. E, yine aynı pirinç örgüyle battaniyemizi dört yumak.
Yalnız ben bu ıı, ilmeklemeceyle pirinç örgüyü çok yakıştırdım. Çok güzel düştü. Çok farklı oldu. Yaşar şöyle göstereyim. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bu şekilde çok güzel mesela uzun palto, hırkalar falan e, çok yakıştı buna.
Tabii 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 yelek. Tabii yelek, evet çok yakıştı.
E, bakın çok kalın da değil.
Tabii değil. Hı hı.
Baharlık çok güzel şeyler örebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi diyelim ki yuvarlak yapıyoruz. Hani biz bunları yaptık ama burada bir e, aslan yüzü de olabilir. Burada önemli olan yuvarlağı gösterebilmek. Şimdi yuvarlak için üç ilmek sayıyoruz. bir, iki, üç. Böyle ipliğimizi bağlıyoruz. Tabii ki merkezden başlamalıyız yuvarlak örgü için. Aynı tığ mantığı ama böyle ip, ilmekli iplikle de yapabiliyoruz. Yumaktan gelen ilmeği her ilmekten, bu üç tane ilmekten çift çift geçiriyorum. Arttırıyorum. İki tane geçirdim.
Evet.
İki tane daha geçiriyorum. İki tane daha geçiriyorum. Yandaki ilmek, son ilmekten. Üç ilmeğim benim altı ilmek oluyor. Altı tane ilmeğim oldu. Hiç devam ediyorum durmadan yine her ilmekten çift çift geçirerek yuvarlak bir e, şekil örüyorum. Bunu yirmi dört tane ilmek olana kadar devam ediyorum.
Yuvarlak çok kolay oldu.
Çok kolay. yirmi dört tane olana kadar devam ediyorum. Şimdi burada şunu göstereyim hemen. Bu siyahları nasıl yaptık? Şimdi bu soruyu alabiliriz. Bu siyahları aynı böyle yaptık. Aynı böyle yaptık. on iki, on iki tane ilmek olunca bu siyahlar ve gözler ilmekleri böyle kapatıyoruz.
Kapattınız.
Ondan sonra bunu buraya dikiyoruz. Bu anlatmış olayım tam yerinde. Biz devam ediyoruz tabii. yirmi dört tane yapıyoruz. Şimdi yirmi dört tane yaptık. Böyle arttırdık ve yirmi dörde ulaştık. yirmi dörde ulaştıktan sonra düz örüyoruz. Sadece her ilmeğe bir tane geçirerek düz örgüyle bir sıra örüyoruz. Bir sıra örüyoruz böyle. Tabii arttırmamızı yaptık. Artık yaparsak volanlanır. Bir düzlememiz gerekiyor. Mantık aslında. Her şey mantığa oturtulabiliyor bu ilmekli iplikte. Düz örgü ördük. Geldik. Bir sıra ördükten sonra şimdi yine arttırmamız gerekiyor.
Bir ilmekten iki ilmek çıkarıyorum. Tek arada bir tane ilmek örüyorum. Yine bir ilmekten iki ilmek çıkarıyorum. Yani bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu yuvarlak yapma mantığında böyledir. Çift çift açılmalar olduktan sonra, arttırmalar olduktan sonra mutlaka bir tek bir çift yapmak gerekir.
Evet.
Aynı mantığı buraya uyguluyoruz.
Ee, pek çok e, tığ işinde, yün işinde de yaptığımız gibi.
Aynen, aynen, aynen. Hı hı.
Yani bunu örerken, bu ilmeklemeceyi örerken daima şişle veya tığla nasıl yapıyordum diye aklınızdan geçirdiğiniz zaman e, aynı şey oluyor.
Aynen. Aynen.
Çok rahatlık. Bunu yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bunu bir yere götürebiliyorsunuz. Ee, evet, e, örgü hiç bilmeden yapabiliyorsunuz.
Örgü bilmemize gerek yok. Hiç örgü bilmeden yapabiliriz. Yani bu ip.
Herkesin yapabileceği e, çok büyük bir rehabilitasyon aynı zamanda.
Evet, şimdi bu ilmeği bu ilmekten geçirebilmek için benim hiç örgü bilmeme gerek yok. Bunu gösteriyorum, alıyorum ve geçiriyorum.
Çocuklar nasıl yaptılar o gün?
Aynen, aynen. Şimdi bir tek bir çift, bir tek bir çift arttırıyoruz.
Çok güzel.
Sonra bir sıra tek gidiyoruz. Tek sıra gidiyoruz örmeden, şey arttırmadan. Bunun üzerine bir sıra arttırmadan gidiyoruz. Ondan sonraki sıralarda bir tane çift e, arttırıyoruz. Şimdi aynı yerde gösteriyorum ama bu sonraki sıralar. Sonra arada iki tane tek örüyoruz. İki tek, bir çift. Aynı yerden iki tane. İki tek, bir çift. Böyle.
Yani biz yuvarlak e, tığla bir kalın bir tığımızla bir e, yuvarlak da örsek aynı şekilde yapacağız artırımları.
Aynen. Hı hı. Örüyoruz. Ee, iki, şimdi e, ne dedik? yirmi dört tane yaptık. Sonra bir sıra tek ördük. Tek sıra. Ee, ondan sonra tek tek batarak. Ee, sonra e, bir tek bir çift ördük. Sonra bir sıra yine tek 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 ördük. Sonra iki tane tek bir tane çift, iki tane tek bir tane çift ördük. Yine bir sıra tek tek geçirdik. Yine iki tek bir çift. Bunu üç kez tekrarlıyoruz. En sonda da e, üç tek bir çift, üç tek bir çift, bir sıra dolaşırız. Sonra bir sıra daha düz tek tek yaparak e, bütün ilmeklerimizi biz kapatıyoruz. Bu işlem bittikten sonra böyle ilmeklerin hepsini tek tek kapatıyoruz. Şu yuvarlağı buraya dikiyoruz. Ondan sonra e, atkı için böyle sekiz dokuz ilmek başladık. Bir ters bir düz örgüyle lastik gibi aynı ördük. Burada biraz daraldık. Burada biz beş ilmeğe düştük. Şu kapansın, rahat kapanabilsin diye.
Hem de papyon görünümü çok güzel olmuş.
Evet, beş ilmeğe indik. Burada zincir çektik. İpliğe zincir çektirdik. Çok kolay böyle ipliğe zincir çektirerek ağız yaptık.
Çok güzel.
Ee, burun zaten yine üç ilmekle başlayarak aynı biraz önce gösterdiğim gibi örüp kapattık. Ee, beresi için onu da söyleyelim.
Evet.
Hiç <laughs> yirmi tane ilmeği beş sıra bir ters bir düz ördük.
Bereyi de söyleyelim, süremiz doldu.
Sonra dört sıra düz örerek hem giderken hem gelirken iki taraftan çift çift alarak beresini yaptık. Ee, bu kadar.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza e, sağlık.
E, gerçekten sevdiğinize sevdiğinizi söyleyin. E, Tülin Hanım, sizi seviyorum. Bugün çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel anlattınız.
Ben de sizi çok seviyorum.
Çok da güzel şeyler yaptınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Burada biz bütün hanımların o sanatçı ruhunun ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Artık evet. Neler yapacaklar, ortaya neler çıkacak.
Bir ince ilmeklemece var.
Bir de incesi var. Bu incesi küçük ilmekli.
Şuna bittim. Şunu karşıdan bir bakın. Tül giydik. Tül giydik. Ay çok güzel olmuş. Evet e, efendim çok güzel iki tane fikrimiz var. Programın başından beri söylüyorum ama e, yeni gelenler için tekrar e, söyleyeyim. E, potasyumlu çiçek ekimi göstereceğim. E, gece yarısı e, bu fikri bir yerde gördüm, bir yabancı e, bir yerde. E, gördüm, çok çok hoşuma gitti. Hani böyle pratik fikirler e, veriyorlar ya, orada gördüm ama neden almak istedim? Hani bir kere e, şeyden, e, muzdan çok güzel böyle çekerek, bekleterek, suyunu sıkarak verdik ya orkide, orkidelere. Ben bir iki de başka çiçeğe de verdim. Çiçekler coşuyor benim orkideler. Resim koymuyorum <laughs> nazar değecek diye. Her biri böyle böyle tomurcuk. Yapın, tavsiye ediyorum. Anladım ki orada işe yarayacak şey potasyummuş. Şimdi ben toprağımı, Naz bana e, şuradan yardımcı olsun. Naz bunu şöyle şuraya kadar bu toprağı lütfen e, koy. Şundan boşaltalım. E, potasyum nereden? Tabii ki potasyum muzdan. Şimdi çiçeğim nerede? Çiçeğim burada. Evden getirdim. Onu bir ıslak havluya sardım şöyle. Ben böyle taşırım. Mesela Ayvalık'tan buraya bir şey getireceğim. Ee, bir şey yapacağım. Çiçeği böyle bir ıslak havluya veya havlu kağıda sarabilirsiniz. Sonra da böyle pet şişeyi kestim. İçine oturttum ki hani nemi olsun diye. Bir yerden bir yere çiçek bu şekilde taşıyacaksam e, böyle yaparım. Benim e, usulüm böyledir. Şimdi çok güzel bir fikir, beğendim. Çünkü e, ne dedik? Muzdaki potasyum geçen defa şey yaptığımızda hani onun suyunu böyle çektik de beklettik, özellikle kabuklarının e, beklettik, sonra süzdük, iki gün beklettikten sonra orkidelere verdik ya, çıldırdı. Böyle böyle tomurcuk tomurcuk.